Yurdun farklı bölgelerinde uygulanan sistem, Batman, Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa ulaşımında da hayata geçiyor. P T T H öncülüğünde hayata geçirilecek olan Türkiye Kart projesinde yolcuların kart taşıma zorunluluğu ortadan kalkacak. Batman'daki İslami sivil toplum kuruluşları tarafından Gazze'de yaşanan vahşete ve insanlık dramına dikkat çekmek için binlerce araçla konvoy düzenlendi. Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek ve bölgedeki zulme karşı farkındalık oluşturmak amacıyla Esentepe Külliye Cami önünde başlayan araç konvoyu şehir turu attı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, on ilde bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarına yönelik otuz üç şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarına yönelik on ilde operasyon düzenlendiğini belirtti. Artan maliyetler nedeniyle tüm yurtta olduğu gibi Batman'da da hayvancılık, yok olma noktasına geldi. Batman'da etkili olan kuraklık nedeniyle ot fiyatları yüzde yüz oranında yükseldi. Hayvan besicileri ot fiyatlarının yükselmesi nedeniyle zor durumda olduklarını dile getirdi. bin dokuz yüz doksan dört belediye seçimlerinde Refah Partisi'nden belediye başkanı seçilen Ahmet Çiftçi, otuz bir Mart yerel seçiminde Saadet Partisi'nden Beşiri belediye başkan adayı oldu. Son bir haftadır akaryakıt fiyatlarındaki artış, minibüs esnafını zorda bıraktı. Akaryakıt fiyatları nedeniyle masrafını çıkaramayan minibüsçüler, yetkililerden kendilerine destek verilmesini istedi. Batman Çevre Gönüllüleri Derneği ile Batman Valiliği arasındaki tartışma, düelloya dönüştü. Çevreciler Batman Çayı kenarında yapılması planlanan O S B'lerin çevre kirliliğine yol açacağını belirtirken, Batman Valisi ise yatırımlara karşı çıkılmasına anlam veremediklerini belirtti. Batman'da Felek Caddesi ortasında bulunan dev çukur, sürücülerin korkulu rüyası oldu. Çamlıca Mahallesi Felek Caddesi'ndeki yolun hali, tepki çekiyor. Günde yüzlerce aracın geçtiği yolda oluşan çukurlar, sürücüleri isyan ettiriyor. Yolların köstebek yuvasından farksız olduğunu belirten sürücüler, yetkilileri göreve davet etti.